Aktarım sağlandı mı? Ve herkesin sesi YouTube'a aktarılıyor mu?
Kim bakacak?
Şu anda ben kontrol ediyorum bir yandan. Ee, canlı, şu anda canlıdayız. Aktarım sağlandı mı? Ve herkesin sesi YouTube'a aktarılıyor mu?
Peki orada e, ben kendim de görebilir miyim acaba?
Çok özür dilerim.
Kim bakacak?
Şu anda ben kontrol ediyorum bir yandan.
Sorun yok. Ben kendi kanalımda görmüyorum canlı yayın.
Canlı, şu anda canlıdayız. Aktarım sağlandı mı? Ve herkesin sesi YouTube'a aktarılıyor mu?
Ha, görüyorum. Orada e, ben kendim de görebilir miyim acaba?
Çok özür dilerim.
Kim bakacak?
Şu anda ben kontrol ediyorum bir yandan.
Sorun yok. Ben kendi kanalımda görmüyorum canlı yayın.
Canlı, şu anda canlı. Ebru Hanım, şu anda bütün sesler gidiyor galiba. Ebru Hanım. Ebru Hanım, beni duyuyor musunuz? İshak Bey, açabilir misiniz sesinizi? Müsaitseniz.
Tabii açtım.
Ha, tamam. Biraz konuşabilir misiniz? Yayına gidiyor mu diye kontrol etmem gerekiyor.
Ha, görüyorum.
Ebru Hanım, beni duyuyor musunuz?
Erkan, ses gidiyor da ben YouTube'a geçtiğimde Twitter'ı şeye aldı, arka plana aldı.
Evet. Tamam. Siz YouTube'a geçmenizi gerektirecek bir durum yok. Ee, Ebru Hanım.
Tamam.
YouTube zaten ben arka planda YouTube'a açık bırakabilirim ya da sesini kısıp o şekilde de bekleyebilirim. Şu anda <clears throat>